Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte çıkarma işleminde sonucu tahmin etmeyi öğreneceğiz. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. İyi de günlük yaşamda biz bunu nasıl kullanacağız? Değil mi? Evet. Ne yapabilirsiniz? Bakın bu işlemin sonucunu sonucunu tahmin ederek e, doğru mu yapıp yapmadığınızı ne yapabilirsiniz? Bilebilirsiniz. Bir. İkincisi, bir yerden alışveriş yaptınız, altmış sekiz liranız var. yirmi bir lirasını harcayınca yaklaşık olarak ne kadar paranızın kalacağını da tahmin edebilirsiniz. Evet, hadi bakalım şimdi yapalım o zaman. Sonucu tahmin ede-, ederken ne yapacaksınız ee, çocuklar? Eksileni ve çıkanı en yakın onluğa yuvarlayacaksınız. Peki eksilen nedir, çıkan nedir değil mi? Çıkarma işleminde evet altmış sekizin adı eksilen, eksilen ve yirmi birin adı çıkan. Evet. Bunları en yakın onluğa yuvarlayacağız. Hadi şöyle yapalım ve yazalım. En yakın onluğa yuvarla. Tahmin etmeden önce bunları en yakın onluğa yuvarlamanız gerekiyor. Evet, şimdi yapabiliriz artık. Evet, altmış sekize en yakın onluğa yuvarlarken ne yapacağız? Şöyle sorayım, altmış sekiz yetmişe mi yakın, altmışa mı yakın? Bravo size, yetmişe yakın. Peki yirmi biri yuvarlayalım. yirmi bir yirmiye mi yakın, otuza mı yakın? Evet, yirmiye yakın. Yani yirmi bir yirmiye yuvarlanır. altmış sekiz de yetmişe yuvarlanır. İşte bu işlemi yaptığınız zaman siz ne yapmış olacaksınız? Çıkarma işleminin sonucunu tahmin etmiş olacaksınız. yetmişten yirmi çıkarsa kaç kalır? Evet, elli kalır değil mi? Yani bu işlemin sonucu yaklaşık elli. Peki buna biz ne diyoruz? Buna tahmini sonuç diyoruz çocuklar. Tahmini sonuç. Yani yaklaşık sonuç. Yani işlemimizin yaklaşık sonucu elli çıkacakmış. Hadi şu gerçek işlemimizi yapalım bakalım. Oradaki gerçek sonucumuz ne çıkacak? sekizden, evet birliklerden başlıyoruz yapmaya. sekizden bir çıkarsa yedi değil mi? Ve altıdan iki çıkarsa, evet altıdan iki çıkarsa dört. Bu da gerçek sonuç olmuş oluyor. Gerçek, gerçek sonuç. Evet.
Evet, bir yeni işlemle devam etmek istiyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle de çizelim ki karışmasın. yetmiş birden kırk sekizi çıkaracakmışız. Çıkarma yapmadan önce, yani tahmin etmeden önce ne yapacaktık hatırlayın. En yakın onluğa yuvarlayacağız. Neyi? Eksileni ve çıkanı. Hadi yuvarlayalım. Evet, eksilenimizi en yakın onluğa, yani yetmiş biri en yakın onluğa yuvarladığımız zaman yetmiş bir yetmişe mi yakın, seksene mi yakın? Evet, yetmişe yuvarlanır değil mi yetmiş bir? Güzel. Peki ya kırk sekiz kaça yuvarlanır? kırk sekiz elliye mi yakın, kırka mı yakın? Evet, elliye yakın değil mi? Evet, hemen ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Bu işlemi yaptığımız zaman tahmini bulmuş olacağız. yetmişten elli çıkarsa kaç kalır? yirmi kalır. Güzel. Bu bizim tahmini sonucumuz çocuklar. Tahmin, tahmini sonuç. Yani, e, yaklaşık olarak yirmi civarında bir sayı bulacakmışız şu çıkarma işlemini yaptığımızda. Hadi bir yapalım bakalım. Acaba, e, yirmiye yakın bir sayı bulacak mıyız? Evet, birden sekiz çıkmaz. on birden sekiz çıkarsa, üzerine hafifçe çizdim. Bakın burada altı onluk kaldı. Burası on bir oldu. on birden sekiz çıkarsa kaç kalır? Evet, üç kalır. Güzel. Burada kaldı altı onluktan dört onluk çıkarsa iki onluk kalır. İşte bu da bizim gerçek sonucumuz. Gerçek sonuç. Bakın hakikaten yirmiye yakın bir sonuç elde ettik. Hadi bakalım devam edelim işlemlere. Evet, dört tane daha işlemim var. Ne yapacağım? İşlemlerin sonucunu tahmin edeceğim. Ne yapıyordum? En yakın onluğa yuvarlıyordum. Bakın elli dokuzdan kırk iki çıktı. elli dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımda altmış, değil mi? Eksi koyuyorum. kırk ikiyi en yakın onluğa yuvarladığımda da kırk. Ve bu işlemi yaptığımda tahmin etmiş olacağım. Bu işlemin ta- sonucunu tahmin etmiş olacağım. altmıştan kırk çıkarsa yirmi. Devam edelim. Gerçek sonucumuzu da bulalım. Bu neydi? Buna biz tahmini sonuç diyorduk. Tahmini sonuç. Hadi gerçek sonucu birlikte bulalım. Evet, dokuzdan iki çıkarsa yedi, beş onluktan dört onluk çıkarsa bir. Bakın yaklaşık bir sonuç bulduk. Buna da biz ne diyorduk? Gerçek sonuç.
Gerçek sonuç diyorduk. Hadi devam edelim işlemlerimize. Şimdi ne var işlemimiz? seksen ikiden kırk dokuz çıkacak. Ne yapıyorduk? En yakın onluğa yuvarlıyoruz. En yakın onluğu neydi? seksen, seksene yuvarlanır. Artık biliyorum. kırk dokuz da elliye yuvarlanır. Ve çıkartıyorum bakın. seksenden elli çıkarsa otuz kalır. Yani şu işlemin sonucu seksene yakın bir sonuçmuş. Evet, buna biz ne diyoruz? Tahmini sonuç diyoruz değil mi? Tahmini sonuç. Güzel. Peki gerçek sonucu da bulalım mı? Bulalım. İşlemi yapıyorum. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıkarsa diyeceğim ama ne yapıyorum? Üzerini çiziyorum. Burası yedi onluk. Evet, haydi bakalım. Burası da kaç oldu? Bir onluk alırsam burası da on iki oldu. on ikiden dokuz çıkarsa kaç kalır? Evet. üç kalır, değil mi? Evet. Burada kaldı yedi onluktan dört onluk çıkarsa da üç onluk kalır. İşlemimizin sonucu, yani gerçek sonucumuz otuz üç. Bakın gerçek sonuç tahmini sonuçtan kaç fazla? üç fazla. Gerçek sonuç. Hadi iki işlemimiz daha var. Onları da yapalım birlikte. yirmi biri ne yapıyoruz? yirmi birden on biri çıkarmadan önce, yani tahmin etmeden önce en yakın onluğa yuvarlıyoruz. yirmi bir yirmiye yuvarlanır. on bir ona yuvarlanır. Çıkartıyorum. yirmiden on çıkarsa on. Evet. Peki gerçek sonucumuz kaç? Buna ne diyorduk? Hemen yazalım. Tahmini sonuç. Tahmini sonuç. Bakalım tahmini sonuç gerçek sonuçtan az mı çok mu? Ne dersiniz? Bakalım ne olacağını şimdi göreceğiz. birden bir çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. Aa bakın gerçek sonuçla tahmini sonuç aynı. Gerçek. Evet. Gerçek sonuç. Gördünüz mü? Bazen aynı. Yani tam sonucu da tahmin edebiliyormuşuz değil mi? Burada olduğu gibi bakın. Hadi bir işlemimiz daha var. Evet, işlemi yapmadan ne yapıyordum? En yakın onluğa yuvarlıyorum. kırk üç kırka yuvarlanır. yirmi dokuzda kaça yuvarlanır? Evet, otuza yuvarlanır. Çıkarıyorum. Tahmini sonucu buluyorum. kırktan otuz çıkarsa on. Evet, bu neydi? Tahmini sonuç. Sonuç. Peki gerçek işlemi de yapalım mı sizinle? Haydi bakalım. üçten dokuz çıkmaz. on üçten dokuz çıkarsa diyorum. Komşudan bir onluk aldık. Burası on üç. Komşumuzun da üstünü azıcık çiziyorum. Burasının üç onluk kaldı. on üçten dokuz çıkarsa dört. üç onluktan iki onluk çıkarsa da bir. Bakın on, on dört. Tahmini sonucumuz gerçek sonuçtan dört az. Evet, yazıyorum. Gerçek Gerçek sonuç. Evet. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.